Hmm.
Bu da sütlaç.
Oğlum çekim abi. Sonra çekim.
Evet. Bu da çaydı.
Şimdi kaçtı. Nene kaç yaşında?
Fotoğrafları iyi ki çekerler.
Haber.
Köyümüz altmış hane, şu an altmış hanedir. Dağınık bir köydür. Ee, önceye nazaran altmış hane deyince çok az bir şey. Niye diyeceksin? Bundan on, on yıl önce bizim köyümüz nerede bakarsan dört yüz haneydi. Şu an göç, biz en çok göç hemen hemen bizim köyde yaşandı. İstanbul'da, genellikle İstanbul'da. Göle'de ağırlık bir şeyimiz var, nüfusumuz var. Şu an altmış hane, üç yüz nüfuslu bir köyümüz var. Bizim e, ağırlıklı İstanbul'da. İstanbul'da çok aktif derneklerimiz var. Köy derneklerimiz var.
Ankara.
E, Ankara'da aynı şekilde aktif derneklerimiz var. Göle'de de derneğimiz var. Göle'de nüfusumuz çok. Göle'de mesela nerede baksan şu an e, yani yüz, yüz, yüzün üzerinde hanemiz var. Yani Göle ağırlıklı. Ekonomi durumu Göle'dekilerin çok iyi. Yani göle, köye nazaran ekonomi onların daha iyidir. Bundan üç beş yıl önceye kadar büyükbaş hayvanımız çok az çıkardı. Mesela altı yüz, altı yüz adet çıkardı. Şimdiye bakarsan şimdi nerede baksan bin beş yüz hayvan çıkıyor. Çok az bir koyunumuz var. Büyükbaş bayağı bir çoktur. Bize göre, yani yerimize göre çoktur. İnsanlar yeni yerleşim, yani köyde dışarıda gelip ev yapıp yazları gelip oturuyorlar. Yani yazın daha çok talep oluyor. Yazın gelip oturuyorlar. Ki zaten şu bu bir iki sene içerisinde bayağı bir değişim oldu. İnsanlar artık kendine daha çok değer veriyorlar. Yani bunu fark etmeler çok iyi, çok önemli bir şey. Yani gelip burada iki artı bir ev yapıp da yazda yazda gelen insanlarımız var. Yazın bizim buralar güzel oluyor. Kışı da güzeldir. Sadece kışımız biraz uzun olduğu için havanın şartları, yani soğuktan dolayı. O yüzden biraz insanlığı ister istemez canından bezdiriyor. Tek sıkıntımız o. Yoksa bizim buralar çok iyi, yazımız çok iyi, insanımız iyi. Yani doğamız çok güzel. Hayvancılık güzel yapılıyor. Çiftçilik yine aynı şekilde güzel oluyor.
Çiftçiliğimiz de çoktu bizim.
Yani çiftçiliğimiz de çoktur. Yani ekinimiz çoktur bizim.
Fazla eken İstanbul.
Ama insanlar artık hep teknolojiye binmiş. Yani beden artık kalktı. Yani her şey teknoloji üzerinde.
Etkinlik de yapıyor musunuz köyde derneklerle beraber?
Tabii. Yani bizim e, dernekler arasında artı Göle'de de yaptık, kendimiz de yaptık. Kaz gecelerimiz var. Kaz gecesi yaptık. Yani bayağı da bir katılım oluyor. Yani insanlar bu tür şeyleri istiyor. Bu pandemiden dolayı durdu.
Dolayı bu yıl yapmadık.
İşte pandemiden dolayı durdu.
E, köyünüzün ihtiyaçları nedir? Şu anda neler yapılması lazım köye?
Bizim şu anda köye tek yapılması şu an yani ihtiyaçlarımız bizim aslında sorunlarımız vardı. Asfalt sorunumuz vardı, onu çözüldü. Şu an bizim tek sıkıntımız su sıkıntımız var.
Su sıkıntısı, su sıkıntısı.
Yani şebeke suyumuzda sıkıntı var. O da e, nüfusun artmasıyla evlerin yeni yapılması, yani her bir ev demek bir güneş enerjisi demek, bir buzdolabı demek veya bir çamaşır makinesi demek. Sonuçta suyla giden şeydir.
Hayvanlar, hayvanların içeride olması.
Bundan dediğim gibi altı yüz hayvan çıkan köyde şu an bin beş yüz hayvan çıkıyor. Bu bin beş yüz hayvanın nerede baksan bin tanesi içeride su içiyor. Yani bu su içtiği için köyün su ihtiyacını tam karşılayamıyor. O yüzden bizim tek sıkıntımız şu an köyde sudur.
Peki kaynak var mı?
Kaynak, yani kendimizin kaynak yok ama komşu köylerimizde kaynak var. İşte onlarla bir iştirasına geçmişiz. İnşallah çözmeye çalışıyoruz.
Bizim bu suyumuz üç köyden gelir. Üç köyle birlikte Koyunlu, Kuytuca. Köyde yeni ev yaptık. Daha önceler yapamıyorduk. Maddi durum sıkıntısından evimiz yoktu, yapamıyorduk. Durumumuz iyileşti, evimizi yaptık. İşte köyde hayatımız aynı hayvancılıkla sürüyoruz, çiftçilikle devam ediyoruz.
Hayvancılık. Nasıl köyünüz?
Köyümüz çok güzel, komşuluğumuz gayet güzel. Köyümüzde bir sıkıntı yoktur. Herkes kendi evinden geçimi güzel.
İşinde gücünde.
İşinde gücünde herkes birbirine yardımcı olma durumu çok yüksek. Birimiz bir yerde kaldığımız zaman hangimiz olursa ona yetişmeye çalışırız.
Evet, buradan gurbettekilere, köylülerinize neler söyleyeceksiniz?
Bana göre şu an biz gurbettekilerinden iyiyiz. Şu durumda biz gurbettekilerinden iyiyiz.
İyiyiz tabii ki.
Hele bu pandemiden dolayı bu hep sıkıntı. Yani e, daha doğrusu işini bilen her yerde her zaman iyidir. Yani gurbetmiş yok illa bir kentin olması gerekmiyor.
Gerekmez.
Bu köyde olabilir yani. İşini yaptıktan sonra, işini uydurduktan sonra yani kent olmuş, köy olmuş çok da önemli değil. Yani çocuklarına tahsil her yerden de verebiliyorsun.
Evet, bu yazın da bir etkinlik düşünüyorsunuz herhalde.
Valla bu yazın da bir etkinlik düşünüyoruz. İnşallah gerçekleştireceğiz.
Tabii pandemi olmasa
Pandeminin artık işte onun süreci ne, nasıl işler onu bilmiyoruz ama bir etkinliğimiz olacak. Yani biz köyümüzü seviyoruz. Bizim köyümüz iyidir. İnsanlarımız iyidir. İnsanlarımız misafirperverdir. Yani elinden gelenin fazlasını yapıyorlar. Komşu ilişkilerimiz iyidir. Komşularla iyiyiz. Yani bir sıkıntımız yok.
Bu hızla yık.